Bugün Başak burçları için detaylara odaklanma günü. Yıldızlar, analitik yeteneklerinizi ön plana çıkarıyor ve iş yerinde ya da kişisel projelerinizde sorunları çözmek için doğru zaman. Ekibinizle birlikte çalışmak, farklı bakış açıları kazanmanızı sağlayacak mıntı. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Ufak tefek rahatsızlıklar can sıkıcı olabilir. Ancak günlük yaşamınızdaki basit değişikliklerle enerjinizi artırabilirsiniz. Spor yaparak ya da doğada zaman geçirerek gevşemeyi unutmayın. İlişkiler konusunda sevdiğinizle aranızdaki iletişim güçlenecek konu. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Dürüstlük ilişkinizdeki bağı daha da kuvvetlendirecek mi? Bu süreçte karşı tarafın da hislerini dikkate almak büyük önem taşıyor. Genel olarak gününüzü planlı ve düzenli geçirmeye özen gösterin. Böylece kendinizi daha verimli hissedeceksiniz. Unutmayın, küçük adımlar büyük değişimlere yol açabilir.